Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G oynuyoruz. P U B G'ye başladık. Bayağıdır video atmıyorum arkadaşlar. Bugün video atıyoruz. Yani P U B G. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün e, amacımız Erangel'da şey yapmaya çalışacağız. E, Transformers'ta Megatron, Megatron'u veya Optimus Prime'ı alıp e, diğer hangi robot olursa onu yenmeye çalışacağız arkadaşlar. Yani yapabilirsek arkadaşlar, bilmiyorum. Başlıyoruz. İlk etkinlik alanına atlayacağız arkadaşlar. Şöyle başlıyorum. Hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada aranızda Brime'i izleyenler vardır. Brime'nin oğlu Mustafa var. Onu biliyorsunuzdur herhalde. Onun bir tane Musti Game diye bir kanalı var. Ona da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bana da abone olun arkadaşlar yani. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Hadi be. Ay. Hadi be. Arkadaşlar bir de bugün drop falan bul- bulacağız. Droplardan P doksan, A M R falan çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Biraz kasıyor oyun arkadaşlar. Lan hadi girsene. Heh. Lan oğlum ne ara atladık? Lan takipten çık. Heh. Etkinlik alanına gideceğiz arkadaşlar. Hmm. Tamam, şöyle gideceğiz. Heh, tamam arkadaşlar. İnşallah ölmeyiz arkadaşlar. Ama ben herhalde etkinlik alanında ölürüz diye tahmin ediyorum. Evet. Ee, hadi bakalım. Ee, şu ortaya gelmek istiyorum yine. Şuradaki kutudan belki güzel bir şey çıkar. Bilmiyorum. Allah çok kasıyor arkadaşlar. Hadi bakalım ne çıktı.
Lan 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 adam geldi, gel lan. Seni palamla öldürürüm. Hadi geber böyle. Palayla öldürdüm arkadaşlar. Lan hayır. Kim öldürdü? Hayır ya. Abi ama oyunum çok kötü kasıyor ya. Evet hemen öldük arkadaşlar. Geri canlanıyoruz bildiğiniz gibi. Bugün başta dedim yani Optimus Prime'ı veya Megatron'u alıp savaşacağız. Buradan nereye doğru? Sukula atlayalım arkadaşlar, okula yani. Hmm. Hatta arkadaşlar Sukula atlamayalım ya. Şu ilerideki evleri atlayak. Orada neydi? Pochinki'ye atlayak. Bura Pochinki mi? Hı hı. Pochinki'ye atlayacağız. Hmm. Evet. Hadi bakalım. İnşallah Transformers robotları buraya yakın gelir. Arkadaşlar oyun ne oluyor lan? Oğlum evler niye böyle? Kim vuruyor bana? Aha, gel gel. Hı, öl. Arkadaşlar oyun... Aa şurada da biri var. Ha, ben ilk bunu öldüreceğim. Heh, tam kasması gitti oyunun. Aa M dördü varmış lan adamın. Al şu M dördü. Şunu da at. Allah'ım M dördü attım yanlışlıkla. Ne atacağım? M dört müydü? Yok. Heh. Gel bakayım, gel gel. Gel. Gel gel. Gel oğlum. Nereye kaçtı la? İçeriye mi girdi? Oğlum neredesin? Aa işaret şeyi. Ay işaret şeyi bulduk. Arkadaşlar şuradan bir... E... Nerede la bu? La bir yere girdi de. Bir işaret şeyini kullanalım. Heh tamam. Geri at şöyle. İki hava yardımı.
Arkadaşlar şuradan bir yerden mermi sesi geldi. Adam şurada bir yerde ya. Neredeyse. Ha, geliyor bak. Lan çatıya niye düştün? Ne verecek? Arkadaşlar ben tüfek hiç sevmiyorum ya. Lan nereden sıkıyor adam? O kaldı artık arkadaşlar. Onu alamam. Keşke alabilsem. Oğlum nereden sıkıyor ya? Sinir ediyor bak bu beni. Allah Allah. Nereden sıkıyor ya? Drop drop hiç gelmiyor da. Koş biraz. Alanın ortasına doğru gidelim biraz ya. Hı. Arkadaşlar şey yapacağım birazdan. Size adımı göstereceğim P U B G'de. Oradan da bana şey yapabilirsiniz yani. P U B G'den istek atabilirsiniz. Yani isterseniz arkadaşlar. Allah. Biraz oyun da kasmıyor değil yani ya. Arkadaşlar yüz on dört abone olmuşuz. Çok teşekkürler. Bu da yüz on dört aboneye özel bir P U B G videosu. Yani P U B G videosunun ilk bölümü arkadaşlar. Devam edecek yani. Ne oluyor lan? Aa, abicim işaretim de yok ki ya. Üf. Ee, ya şöyle ortaya doğru gitmek istiyorum. Bu dağlarda dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. M dört bulduk, iyidir. Yani arkadaşlar. Evet. Şimdi gidiyoruz. Hmm.
Arkadaşlar biraz kasılalım ya. Bir şeyler falan bulalım oraya. Hiç şey de gelmedi. Robotlar. Evet arkadaşlar. Ee, lan oğlum tank geç. Evet. Şimdi biraz gidiyoruz. Evler falan olursa arkadaşlar oradan şey toplayacağız. Silah milah. Ha şurada var. Ha bakın şurada var. Burada. Arkadaşlar ben şeyi açmıyorum. Ee, oyunun sesini. Çünkü benim sesim az geliyor size, o yüzden. Sesi az açmıyorum. Yani niye? Heh, tamam lan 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 lan. Lan. Hayır. Hayır. Hadi bakalım bir çağrı atacağım. Daha boş ver. Arkadaşlar arena yapalım ya. Bu bölümde Transformers robotlarıyla savaşamayacağız arkadaşlar, mecbur. Şey yapacağız arkadaşlar, mecbur arkadaşlar. Arena. Veya WoW versus atacağız. Ya WoW mu yapsam arena mı? Kararsız kaldım. Ee, ya arkadaşlar kararsız kaldım ya. WoW mu yapsam arena mı? Hadi WoW yapacağım. Şey olsun da. Neydi lan adı? Ya şu sniper tüfekle şey yapıyorlar yani. Ondan ağzımı sildim arkadaşlar. Hı. Şimdi WoW açıyoruz arkadaşlar. Öyle. Eserler burada var mıydı? Var. Tamam. Bunu ben indirmiştim zaten. Lan buraya niye girdin? Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Benimki biraz geç giriyor. O yüzden hemen beni öldürüyorlar ya. Evet. Şu anda arkadaşlar bu V S'yi atıp videoyu kapatacağım arkadaşlar. Öyle yani. Arkadaşlar dediğim gibi Musti Game'e de abone olmayı unutmayın.
Brime'nin oğlu Mustafa Musti Game işte dedim. O Mustafa da e, bizim sınıfımızda, okulumuzda yani bizim sınıfımızda. Yani ona da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve benim videoma da like atın ve abone olun arkadaşlar. Evet, şimdi oh. Arkadaşlar girmiyor işte. Bekletiyor mu bizi? Bir de odamda internet çekmiyor. Zar zor çekiyor. Ha, giriyor herhalde. Bir dahaki videom arkadaşlar. Heh. Adam beni kaç kez öldürmüş? Dur bakayım. Üç kez öldürmüş adam beni. Hadi başladık arkadaşlar. Hadi bay bay. Lan bu niye oynamıyor ya? Oynasana oğlum. La oyna. Arkadaşlar bu oynamıyor ya. Oyna oyna. Lan oynasana. Arkadaşlar bu oynamıyor, çıkak ya. Mecbur bir daha gireceğiz. Adam oynamıyor. Arkadaşlar sizce ben saçlarımı kestireyim mi kestirmeyeyim mi? Bana uzun saç mı yakışıyor kısa mı? Ne bilmiyorum. Kararsız kaldım. Kestireyim mi? Kestirmeyeyim mi? Allah. Evet giriyoruz arkadaşlar. İnşallah girecek.
Hadi be artık. Hadi artık. Arkadaşlar bu çok zor giriyor ya. Valla internet çekmeyince bayağı zor giriyor yani. Arkadaşlar Instagram hesabıma da takip ederseniz sevinirim. Daha yeni açtım Instagram hesabımı. Daha altı takipçim falan var. O yüzden beni takip ederseniz çok sevinirim. Instagram hesabımda adım da Umut Barut iki bin yirmi beş yazarsanız çıkar arkadaşlar. Hadi artık ya, bir girmedi arkadaşlar. Üf, sinir oldum. Hadi hadi. Ha bak hemen öldürüyorlar. Kaç kez öldürdü acaba beni? Dört kez öldürmüş. Gel lan. Gel gel. Gel oğlum hadi öl. Allah Allah. Bari sen oyna. Lan öldürdü ya. Lan dört kez öldürmüşsün. Bir de üstüne üstünlük öldürüyor mu daha? Gerizekalı. Gel gel. Gel oğlum gel. Ne oğlum? Kaçma. Gel lan. Allah Allah. Lan lan. Dur lan seni havada vuracağım. Olmadı. Hadi bay bay. beşe üç arkadaşlar. Gel gel. Gel oğlum gel. Hı. Öldün mü? Dur lan. Oğlum bak git ha. Bak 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 bir de oraya gidiyor, saklanıyor. Lan ben niye oraya uçtum geri ya? Lan yeter. Ay. Arkadaşlar. Hatta ben biraz daha vs atacağım. Bir tane bunu atıp gitmeyeceğim lan. Git. Abi nasıl öldürüyor bu beni ya? Dur lan nişan alacağım. Oynasana. Ne oldu, korktun mu? Dur lan şöyle atlayınca ne oluyor? Hayır bir şey olmuyormuş. Rapapappararara.
Lan oradan ölüyorduk, unuttum ya. Daha o mu beni öldürdü, alan mı? Lan oğlum nasıl ya? Lan oğlum bir git ha. Allah Allah. Sinir etti beni. Rapapapararam. Hadi çık çık. Çıktığın gibi öl. Baba baba. Bam. sekize sekiz. Çıkamadın mı? Korktun mu? Bam. Hayır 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 hayır. Bam. Ne oldu? Hı, ne oldu lan? Ne oldu? Öldürürler böyle adamı. ona sekiz. Hadi. Lan. Tam bak taktik yaptı bak adam. Ha. Bam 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 bam. Bom. Bom. Ölmedi. Lan oğlum kafasından vurdum tam. Gel lan buraya. Rapapappararara. Dın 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 dın. Lan nasıl kaça kaç? on on mu? Herhalde on on. He. Lan on bir on. Hayır. Lan ne oldu? Ya. Tamam lan. Hadi bay bay. Havada vurmaya çalıştım da. Gel gel. Gel oğlum gel. Gel lan. Gel gel. Hop. Olmadı. Hop. Gel lan sana tavayla öldüreceğim seni. Gel lan seni. <laughs> Kaça kaç oldu? Adam yeniyor bizi. on iki on. Ya of ya, öldürüyor adam bizi arkadaşlar ya. Gel lan buraya. Bir anda odaya annem girdi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hadi bay bay. Bay bay. Hayır. Lan lan lan. Adam dibime girmiş, ben hala dürbünle öldürmeye çalışıyorum. Gel gel. Gel oğlum. Arkadaşlar. Hayır. Bom. Bom.
Kalk lan kalk kalk. Hop. Lan. Abi yenileceğiz herhalde biz buna. on dört on oldu. Lan ne güzel yeniyordum ben seni gerizekalı. Aa, on dört on bir oldu. Hadi lan yetişir miyiz? Yetişiriz lan. Hadi hadi gel. Gel hadi gel gel. Hadi gel gel. Lan olmadı. Puf, hayır yine olmadı. Hayır. Abi ben niye vuramıyorum ya? Aa vurdum. on üç on dört. Çık çık. Bam. Hayır olmadı. Lan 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 lan. Hayır adam beni bir kere bile öldürürse kazanıyor. Ama hayır. Kaybettik. Hayır. Bir daha yapacağız. Ama bu V S'den sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum. Abi çok uzatmak istemiyorum dedim. Video yirmi iki dakika olmuş. Oha. Arkadaşlar. Şöyle. Gir be hadi. Lan Allah. Ya şunu da bir ortalayak ha. Başla. Allah.